Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta ellerini açıp Ya Rabbi ne olur Serdar abi bu defa hikayeye direkt giriversin diye dua edenler. Ve dahi az sonra hikayeye direkt başladığımı görünce tüh lan keşke başka bir şey isteseydim demeyecek olanlar. Bazen bu olur biliyor musunuz? Bir yerde karşılaşırsınız biriyle. Allah Allah ya sabah gönlümden geçiyor keşke başka bir şey istemişseydim. Böyle sen de o sıra böyle bir mahcup olursun, bir kötü olursun. Lan bari yüzüme söyleme. Tamam mı? Başka bir şey isteseydim. İstemişsin Allah vermiş daha ne istiyorsun? Neyse. Padişahın biri bir gün erkek evladının dünyaya geleceğinin haberini alınca mutluluktan sabaha kadar uyuyamamış deyip hikayeye başlayayım ki o duayı edenler elhamdülillah istediğimiz oldu diye memnun ve mutlu olsunlar. Sabaha kadar hayal kurmuş padişah. Böyledir. Anne baba evladı için hayal kurar. Hayal iki yerde yoğunlaşır. Ya yaptığı güzel şeyleri evladım daha güzelini yapabilsin diye hayal kurar. Ya yapmak istediği halde yapamadığı bazı güzel şeyleri inşallah hiç olmazsa evladım kursun diye hayal kurar. Ama daha güzeli de şudur. Elini açar der ki kimisi de Ya Rabbi bu çocuk sana kul olsun, Habibine ümmet olsun, dostlarına dost olsun, ümmete hizmetkar olsun. Ondan sonra da ne olursa olsun. Bunlar olduktan sonra evladın ne olduğu pek mühim değildir. Neyle meşgul olduğu, ne kadar para kazandığı, neyi nasıl yaptığı filan işe yaramaz. Ama bunları olamadıktan sonra evladın neyle meşgul olduğu, ne kadar para kazandığı, nasıl bir ömür yaşadığı filan o da pek bir şeye benzemez. Asıl olan kul olmaktır, arzu edilen gibi olmaktır. Bazı anne babalar bunun duasını eder, iyi de bir şey yaparlar. Çünkü anne ve babaların duası Allah katında makbuldür. Bütün evlatlara söyleyelim. Dünyam güzel olsun mu istiyorsunuz? Anne babanızın rızasını alın. Ahiretim güzel olsun mu istiyorsunuz? Allah ve Resulünün emir ve nehilerine dikkat ettikten sonra anne babanızın razı olacağı işler yapmaya gayret edin. Padişahı çok beklettik. Hayal kuruyor Hazreti. Diyor ki Allah'ım inşallah bu çocuk benden daha iyi ok atar. Kılıcı benden daha güzel kuşanır. Ata benden daha iyi biner. Ülkeleri benden daha çok fetheder. Siyasi aklı benden daha iyidir. Şu oturduğum tahtı inşallah benden daha iyi doldurur. Tahtı doldurma meselesi önemlidir. Hani bugün taht yok da koltuk var. Bazı insan vardır oturduğu koltuğa renk verir. Bazısı da vardır oturduğu koltuktan renk alır. Yani şöyle diyebiliriz. Bazen adamdan koltuğu bir çekersin, <laughs> geriye bir şey kalmaz. Bazen koltuğu aldığında ortada hala bir adam kalır. Koltuk işgal etmek o adamların hakkıdır. Arz edebildim mi? Padişah böyle niyazla, duayla, yalvara, yakara sabahı etmiş. Şehzade dünyaya gelmiş. Günler birbirini kovalamış. Çocuk tam böyle yetişkinlik çağına erişmiş. Padişah şimdi uzaktan seyrediyor tabii. Bizim çocuğun pek ata binmeye merakı yok gibi ama hele hayır olsun. Kılıç kuşanmak falan gibi bir derdi de yok da dur bakalım daha gençtir. Ok atmaya da merak yok ama divan toplantılarına falan bir merakla şöyle kulak kaba o da yok. Padişah diyor ya bu şehzade de pek veliahtlık alametleri yok ama azıcık daha bir bekleyeyim. Osmanlı zamanında turnacılar varmış. Turnacılar devşirme çocukları getirmek için özellikle Rumeli tarafına gider, uzaktan böyle çocukları seyrederlermiş. İlmi sima dediğimiz bir ilim var. Yüzüne bakar, boyuna bakar, posuna bakar, kaşıyla gözünün mesafesine bakar, endamına bakar, parmaklarının uzunluğuna bakar, azalarının birbiriyle orantısındaki ahenge bakar, döner bir gönlüne bakar, bakar oğlu bakar. Uzaktan bakar, bir çocuğun neye kabiliyetli olduğunu sezer. Der ki bu çocuk iyi bir hattat olur. Bunda bir sanatkar ruh var. Bu der sağlam bir Serhat boyunda alperen olur. Yiğit duruyor. Bu sır tutmayı biliyor, padişaha musahip olur. Yani o turnacılar ne niyetle bir çocuğu alıp geldilerse, gün gelip de o çocuk yetişti sarayda, eğitimini tamamladı, her şey bitti ve o turnacının düşündüğü gibi bir çocuk olursa o zaman derlermiş ki turnayı gözünden vurdu. Turnayı gözünden vurmak bize buradan kalmış. Gerçi İskender Pala Şikarizade Seyyad Ağa'nın hikayesi üzerinden turnayı gözünden vurmak deyimini bize anlatır ama bu biraz benim daha ziyade hoşuma gider. Padişah galiba iyi bir turnacı değilmiş. Bakıyormuş bundan bu olmayacak da acaba ne olacak filan. Çocuk iyice serpilip büyüyüp akıl baliğ olunca ve hala devlet işlerine merakı, şehzadeliğe, Bir kabiliyeti, devlet yönetmeye dair bir takım hususiyetleri falan olmadığı ortaya çıkınca padişahın canı sıkılmış. Başka evlat yok. Bir gün bırakacak ve gidecek. Ne yapalım? Çare danışmış. Ona sormuş, buna sormuş, ötekine, berikine. Demişler ki efendim uzakta ağaç... Yok, o başka hikayeydi. <laughs> Ağaç kovuğunda yaşayan bir bilge yok bu defa. Demişler ki filan yerde bilge bir zat var. O şehzademize eğitim verirse inşallah şehzademiz sizin arzu ettiğiniz gibi bir padişah namzeti olur. Padişah bunu istiyor. Diyor ki bu çocuk benden daha iyi olsun. Niye? Ölçüyü şöyle koymuşlar babacığım. Erkek o ki kendinden ağır kaldıra. Bunu iki manada anlamak mümkün. Bir, erkek dediğin, yiğit dediğin adam kendi kilosundan daha fazlasını tutunca kaldırabilir. İki, erkek dediğin adam kendisinden daha büyüğünü yetiştirir, dünyadan öyle göçer. Ne manaya geldiğini irfan ehli bilirler. Padişah bilgenin haberini böylece alınca demiş ki çağır. Gelmiş huzura bilge. Bakasın demiş hoca efendi. Bu şehzade sana emanet. Sana da 3 sene. 3 senede bu şehzade adam oldu oldu. Olmadı kelleni alırım ha. Padişah yükü bilgeye satmakla rahatlamış ama bilge yükü omzuna alınca bir göçmüş. Çünkü biliyor, azıcık turnacı. Şöyle bir süzmüş şehzadeyi. 3 sene dediğinde Allah dilerse fareler aslan olur. Kediler kartal olur. Balıklar fil olur. Ama bu şehzade adam olmaz. Bunu biliyor da ne yapsın? Çaresiz kabul etmiş. Padişah fermanı, başım gözüm üstüne. 3 senede bildiği ne kadar husus varsa genç şehzadeye öğretmek için uğraşmış. Kitaplar mı okutmamış, seyahatlere mi çıkartmamış, meşkler mi yapmamış, bildiği ne var ne yok her şeyi aktarmak için uğraşmış. Ama derler ki yoksa müritte kabiliyet olsa da neye yarar mürşidi Ahmet. Bir şey de lazım, bir kabiliyet de lazım. O pek yok gibi de var mı yok mu onu az sonra anlayacağız. 3 sene dolunca padişah bilgeyi çağırtmış. Demiş gel bakalım. Hazır mı? Hazır sultanım şehzadem. Peki demiş şöyle biz şehrin meydanında büyükçe bir alan yapsak, halk da toplansa, padişah efendimiz göçtükten sonra bu şehzade de padişahlık edemez diye düşünüyorlar ya. Böyle düşündükleri şehzadenin nasıl baba yiğit, nasıl ehliyet, liyakat, emniyet ve emanet sahibi bir şehzade olduğunu halkımız da görse güzel olmaz mı?
Bilge bir tereddüt etmiş ama hay hay demiş sultanım, başım gözüm üstüne. Genişçe bir alana büyükçe bir platform kurulmuş. İnsanlar toplanmışlar. Padişah efendi orada, hanım sultan orada, veziri vüzera orada. Ahali şehzadenin 3 senelik talimden sonra ülkeyi yönetmeye ne kadar layık olduğunu anlamak üzere merak içinde orada bekliyorlar. Bilge bir köşede bekliyor. Şehzade ama arkada eli ayağı titriyormuş. Şimdi çıkacak. İnsanlara hitap edecek. Padişah babası orada, veziri vüzera orada, ahali burada, teba şurada. O kadar zor bir şeydir ki. Bazen böyle bakarsınız da kalabalığın karşısında birisi kuşlar gibi cıvıldarken küçücük bir sekteye uğrasa bundan hatip olmaz diye geçirir insan aklından. Böyle geçirenlerden bir tanesini alıp da 5 kişinin karşısında hadi bir konuşuver babacığım diyecek olsan kemle, kümle, ıyla, oyla dakikalar tükenir gider. Neyse. Şehzade vakit gelince güzel bir takdimci tarafından huzura davet edilmiş. Çıkmış. El ayak dolaşıyor. Bir padişah babasına bakmış. Merak içinde bakıyor kendisine. Hocaya bakmış. Gözlerde hafif endişe var ama yap oğlum şu işi. Bir taraftan o. Ahaliye bakmış. Öyle gözlerini dikmiş, binlerce insan kendisine bakıyor. Bir şey söylemesi lazım. Böyle durumda insan bildiğini de unutur. Bildiğini de unutmuş ama bir şey de söylemesi lazım. Böyle dur falan. Bir ok attım kebap oldu demiş. Hayda. Ahali birbirine bakıyor. Ne diyor lan? Ok attım kebap, ok kebap. Nasıl oldu? Padişah kafayı yemiş böyle bilgeye bakıyor. Hoca attığı ok nasıl kebap olmuş bizimkin filan. Bilge bakmış can tatlı. Koşmuş gelmiş hemen. Durun demiş. Hünkârım, halkımız, padişahım kısa ve veciz konuşmayı pek sever. Geçenlerde bir ava çıktık birlikte. Hiç kimsenin avlayamadığı bir ceylanı şehzadem sadağından oku çekip yayını gerip attığı gibi alnının ortasından vurdu ve biz onu pişirip kebap ettik. Onu anlatıyor deyince ahali başlamış alkışlamaya. Ulan işte şehzade dediğim böyle bir şey. Şehzade de alkışlayınca şaşırmış. Allah Allah falan böyle. Şimdi bu enteresan bir şeydir. O alkışlar var ya, o iltifatlar, o güzel sözler Adamı yoldan çok kolay çıkarır. Bir şey bilmiyorum filan diye böyle bir köşede oturursunuz. Biri gelir size üstad der. Yok estağfurullah falan dersiniz. Hakikaten estağfurullah dersiniz. Ertesi gün 5 kişi üstad filan deyince ulan acaba falan. 500 kişi üstad der. Ya arkadaş bu kadar insan da yanılıyor olamaz ki filan dersiniz. 5000 kişi üstad demeye başlayınca birisi size üstad demeyecek olursa rahatsız olursunuz. Onun için göz önündeki insanları, devlet erkanını, münevver takımını en ziyade en yakınındakiler yakar. Uzaktakiler eleştirenlerse bir adım daha öteye götürür, biraz daha güzele yaklaştırır. Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretleri diyor ki, Kuddise Sırruh, münkirler ne güzeldir. İnsan nefsine onların gözünden bakar da nefsi nazarı itibardan düşer. Seni güzel bulanın gözünden kendine bakacak olursan güzelim zaten dersin, oturursun oturduğun yerde. Ama seni çirkin bulanın gözünden kendine bakarsan acaba bende bir çirkinlik mi var deyip, yoksa daha güzelleşmeye, varsa çirkinliği ortadan kaldırıp güzele bir adım yaklaşmaya uğraşırsın. Neyse, şehzade bakmış ki halk alkışlıyor, böyle bir güzellik var filan. Rahat, bu defa çok düşünmeye gerek yok. Bakmış böyle, bir ok attım göl oldu demiş. Halk gene bir bakıyor filan, padişah bilgeye bakıyor. Halk da dönmüş bilgeye bakıyor. Ne diyecek falan. Bilge çıkmış hemen. Efendim demiş, malumunuz şehrimize su getiren kanal filan dağın üstünden gelir. Onun önüne geçen gün bir heyelan sebebiyle büyüyecek bir kaya düşmüş. Az kalsın şehre gelen su tıkanacaktı. Şehzadem bunu fark edince kaya yukarıdan aşağı yuvarlanırken sadağından okunu çekti, yayını gerdi. Bıraktığı gibi kaya parça parça oldu deyince halk iyice coşmuş. Vay be, işte bizim şehzade. Babasını da geçti filan, duydun mu bak ne yapmış. Ortalık böyle karışmış. Padişah da memnun. Ah diyor, şehzadeye gelmiş mi iyice güven? Bu iş benim işim demeye başlamış mı? Ben dedin mi vah ki sana. Bir ok attım aşure oldu demiş. Padişah dönmüş bilgeye bakmış. Halk dönmüş bilge buna ne diyecek diye ama abicim her şey bir yere kadar, zırvada tevil götürmez ki. Tevil de bir yere kadar. Bilge ne yapsın garibim, gelmiş bu defa dönüp ahaliye, padişaha bir şey anlatmak yerine padişahın huzuruna gelmiş. Dizlerinin üstüne çökmüş. Demiş ki hünkârım, ferman sizin. İşte kelle. Yalnız şu eşek sıpasına bir sorun. <laughs> Attığı ok nasıl aşure olmuş? Bir de ben bileyim. <laughs> <laughs> Şimdi <laughs> bunu nasıl şerh edeceksin? Atılan ok aşure oldu. Abiciğim bilge ne yapsın, söz ne yapsın, o ne yapsın, bu ne yapsın? Yani cancağızım, her şey bir yere kadardır. Bir yere kadardır. Tamam mı? Gayret de bir yere kadardır. Derler ki başarılı olmak için birkaç şey lazım. İlim, akıl, güç, gayret, istikrar ve tecrübe. Bunlar olursa bir insan başarılı olur. Ama bunlardan birisi eksik olursa o başarı birazcık noksan olur. Bunların hepsi birden olur da Allah muvaffak etmez, gene olmaz. Bu işler karışık işler ama kıssadan ise insan evladı için hayal kursun ama kendisinin de anne babasının hayali olmadığının farkına varsın. Ben babamın hayali olsaydım mesela, sitelerde sağlam bir mobilyacı olmam icap ederdi. Annemin hayali olsaydım, hastane koridorlarında beyaz önlüğü uzun boyuyla Cenab-ı Hakk'ın vesile ederek şifa dağıttığı bir tabip olmam icap ederdi. Şimdi bunları olamayışımdan biliyorum ki evlatlarım da benim hayalim olmayacaklar. Olmalarına da gerek yok. Allah onlar için bir şey yazdı. Allah onlar için murad ettiği şeyi yazdığında, kalemi kırdığında, mürekkep koruduğunda, bırakın beni, benim babam daha yaratılmamıştı. O zaman bana düşen elimi açıp çoluk çocuğuma dua edivermek. Çünkü belli olmaz bu işler. Nuh Aleyhisselam'ın hayali olsaydı evladı için Kur'an-ı Kerim'de nesebi gayrı salih ifadesi geçmezdi. Babasına iman etmedi. Eğer İbrahim Aleyhisselam'ın babası gibi olması icap etseydi, gerçi amca mı baba mı müfessirun orada Azer'in ne olduğu konusunda muhtelif rivayet belirtmişler ama eğer İbrahim Aleyhisselam öyle olsaydı put kıran değil, put yontan, put yapan birisi olması icap ederdi. Bizim yapacağımız şey evlatlarımız için, çoluk çocuğumuz için elimizi açıp hayır dua etmekten başka bir şey değildir. Nihayetinde su akacak, yatağını bulacaktır. Varacak, varacağı yere vasıl olacaktır. Mevla olmayanlara hayırlı evlatlar ihsan etsin. Olanlara da kul, ümmet, dostlarına dost, ümmete de hizmetkar olmayı nasip etsin. Yani şöyle diyelim mi? Allah evlatlarınızın attığı oku aşure etmesin. Vesselam. Eyvallah.
Zehra grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.